Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma alellezine yettekûne min hisabihim. O takva sahiplerin hesaplarından bir şey yoktur. Mişin hiçbir şey. Yani sen onların hesaplarından veyahut da onların yaptıklarından şöyle diyelim. Onların zalimlerin yaptıklarından takva sahiplerine bir günah yoktur. Adam hani icabında emri bil marufunda yapmış. Yani peygamber gelmiş ama insanlar inanmamışlar. Yani onların yaptığı cezalarından dolayı takva sahiplerine bir günah yoktur diyor. Velakin zikra, onlara bir hatırlatma vardır. Yani bu müminlere de olabilir, müminlerin onlara hatırlatması da olabilir. Leallehum yettekun, sakınsınlar diye onlara ancak efendim hatırlatma vardır demiş. Evet. Vezer bırak, terk et kimi? Ellezine ittehazu dinehum, dinlerini olan yapan kimseler. Ne yapan? Laiben ve lehven. Oyuna eğlenceye alan kimseler. Dinlerini işte o efendim Allah'ın ibadetlerini, dinlerini ne yapıyorlar? Oyun eğlence alıyor sana şaka gibi. Yani gerek önem vermeyen kimseleri sen bırak, terk et. Ve garatumul hayatü dünya. Onlar dünya hayatı aldattı. Yani garra bak bu şeytanın sıfatlarından biri, yani şeytan aldatan. Yani dünyada şeytan gibi ne yapıyor? İnsanı aldatıyor. Bak, dünya hayatı onları aldattı. Ve zekkir bihi, ama o Kur'an'la öğüt ver. Sen sadece Kur'an'ı hatırlat. Kur'an ayetlerini onlara oku. Ama onlardan efendim onları kimselere bırak, terk et. Onlarla muhatap olma diyor. En tüpsela efendim öyle ki en tüpsela karıştırmaz nefsin bir nefsin bima kesebet. Hatta bu tüpsela kelimesi helak manasında geliyor. Yani öyle ki onlar nefsleri aldattı. Kendileri helak olacak kimselerle sen terk et, bırak. Artık onlar nefislerin hevaslarına uyduklarından dolayı artık onlar ne yapacaklar? Helak olacaklardır. Evet. Yani kazandıklarından dolayı helak olacak kimseleri bırak. Leyse leha, onlar için yoktur. Min dunla, Allah'tan başka veli bak. Allah'tan başka bir dost yoktur. Ve la şefiun. Hiçbir şefaatçi yoktur. Yani onların Allah'tan başka ne şefaatçisi var ne de velisi var. Ama onlar ne yapıyorlar? İnanmıyorlar. Dolayısıyla o helak olacak kimseler sen bırak, terk et diyor. Ve in ta'dil, eğer onlar faraza fidye vermek isteseler, yani azaptan kurtulmak için kulle adlin, her bir fidye, her bir hediye vermek isteseler la yuhaz minha, onlardan kabul edilmez, alınmaz. Zaten böyle bir şey. Bu da faraza yani. Onda ahirette fidye verecek. Ahirette adam kefenden başka bir şey yok. Ne verecek yani? Bunlar hep bir misal yani. Evet. Ülaik onlar var ya ellezine üblüsü. İşte bunlar helak olacak. Helak iblis. Helak olmuş. İblis de bak buradan geliyor. İblis helak olmuş efendim. Bima kesebi, kazandıklarından dolayı efendim helakı hak etmiş kimselerdir.
Öbür
Öpsülü işte bak yok aynı. Besele. Bu besele o iblis. İblisten evet. Ümit kesen. Bima keseb. Onlar kazandıklarından dolayı efendim onlar ne yapacaklardır? Helak olacaklardır yaptıklarından dolayı. Evet. Lehum onlar için vardı şerabın bir içecek. Neden? Min hamimin kaynar sudan. Onların orada cehennem içecekleri kaynar sudan bir içecektir. Ve azabın elimin bir de elemli bir azap vardır. Neden dolayı? Bir makânü yekurun. İnkar ettiklerinden dolayı onlara cehennemde elem bir azap vardır demiş. Evet. Kul de ki ened'u min dunillahi. Allah'tan başkasını mı isteyeyim? Evet isteyeceğiz, arayacağız. Ne dua edeceğiz. Ma la yenfeuna ve la yazuruna. Bize faydası da olmayan, zararı da olmayan. Yani dua ettiğimiz zaman bizim duamızı icabet etmeyen, ibadet etmemiz zaman bize zararı vermeyen bir kimseye, birilerine mi ibadet edeceğiz de onlara. Ve nurat efendim ve la nefa ve la yazuruna dem evet. Ve nurattü döndürülürsek nurat döndürüleceğiz ila agabin akçelerimiz üzerine. Bu da diyor ki yani insan gidiyor ya geri dön akçelerin üzerine dönüyor, tam yani dinden dönerse mürtet mi olacağız? Efendim. Bade sonra iz hedanallahu. Allah Teala bize hidayet nasip ettikten sonra efendim dinimizden mi döneceğiz de onlara. Kellezi o kimseler ki işte o dönen kimseler kimdir? İstehvet şeytan. Şeytanın ayartmasından dolayı, vesvese vermesinden dolayı dininden dönen kimselerin gibi mi olacağız diye. Şeytanı fil arzı yani yeryüzünde. Öyle ki hayranı, şaşkın şaşkın. Şeytanın onları efendim şaşkın şaşkın dolandırdığı kimseler gibi mi olacağız? Lehu o kimse için vardır. O yoldan sapan kimse için ashabın arkadaşları vardır ki yedûne onu çağırıyorlar ilel hüdaya. Hidayete çağırıyor. Ne diyorlar? İtina bize gel. Bize gel diye onu hidayete çağıran arkadaşlar olduğu halde şeytanın azdırdığı kimseler gibi olup da biz de mi onlar gibi yoldan çıkacağız onlara diye onlara söyle diyor. Evet. Efendim kul de ki innel hüda muhakkak hidayet hüdallah Allah'ın hidayetidir. Hüve o ehde en doğru en hüvel hidayet en doğru olan hidayet gerçek hidayet odur. Ve ümirna böylece biz emrolunduk li nüslüme teslim olmak Müslüman olmak için li Rabbil alem biz Allah emren Rabbine teslim olmak için emrolunduk diye onlara söyle demiş bu ayet biraz şey diyor. Evet. Ve in eqimus salatı ve en eqimus salatı. Daha şimdi yani emrolunduk dedi ya. Biz yine emrolunduk. Neyle emrolduk? Eqimus salatı. Namazı kılmakla daha ve teguhu ve Allah Teala'dan takvalı olmakla, Allah'tan korkmakla emrolunduk. Ve hu Allah Teala ellezi ki ileyhuna tuhşarun. Onun huzuruna toplanacağımız Allah'a ibadet edip namaz kılmakla ve ona takva olmakla da emrolunduk diye onlara söyle diyor. Evet.
Ve huvellezi yine o Allah ki halaka yarattı es-semavati ve arz, yani bir hakkı. Yeri de göğü de hak ile yaratan Allah Teala'nın kendisidir. Ve yevme gün yegulu der. Kun feyekun. Yani bir iş emre, bir işi yapacağı zaman Allah Teala ona sadece ol der. O da hemen oluverir. Kavlül hakkı. Allah Teala'nın sözü hak ve gerçektir. Ve lehül mülkü. Mülk de ona aittir. Bütün efendim mevcudat onun efendim mülkündedir. Yevme gün yunfehu fis-sur, yani sura üfürüldüğü gün bak. Yani şimdi şu anda insanlar benim mülküm var diyor. Allah Teala ne yapmıştır? Onlara emanet vermiştir onlara. Ama sura üfürüldüğü gün herkes öleceği için mülk kime kalacak? Allah'ın kendisine kalacak, evet. Alimül gaybi ve şehadet. O gizliyi de bilendir, açığı da bilendir. Efendim ve huve Allah Teala el hakimül habir. Her şeyde hüküm sahibidir. Her şeyden haberdardır diyelim. Evet. Sadakallahul azim.